Enneagramist serisinin yeni bölümünden herkese yeniden merhabalar sevgili izleyen. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar geliyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum ve çok motive ediyorsunuz beni. Elimden geldiğince de her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Farkındaysanız uzun uzun yazıyorum. Çok fazla arada kaldım. Acaba şu muyum bu muyum yorumu alıyorum. Bunun sebebini hemen açıklayayım size niye bu kadar arada kaldığınızı. Çünkü alt tipleri daha size anlatmadım. Kendini koruma alt tipi, sosyal alt tip ve yakın ilişki alt tipi olarak mizaçlar 3 tane alt tipe de ayrılıyor. Bu arada kanadımızın da bir alt tipi var. Mesela ben sosyal alt tip 4'üm, kanadımda kendini koruma alt tipi 3. Ve her mizacın bir tane karşıt tipi var. Mesela 4'ler için bu kendini koruma alt tipi. Kendini koruma alt tipi 4'ler diğer iki alt tipe, yani sosyal ve yakın ilişki alt tipi 4'e pek benzemezler. Bu yüzden karşıt tip denilirler. İlk baktığında 4 olduğunu anlamakta belki zorlanabilirsin. Bu alt tiplerden tek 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 hepsinden bahsedeceğim ama bugün konumuz bu değil. Benim sadece söylemek istediğim şey, eğer benim anlattığım bu tipler arasında kendi tipinizi bulmuş ama hani tam da bu da değil mi sanki falan diyorsanız ya da arada kalmışsanız muhtemelen o arada kaldığınız mizacın farklı bir alt tipisinizdir. O yüzden tam oturmuyordur kafanızda diye düşünüyorum. Onları da anlatınca tam olarak bence oturacak kafanızda. Bunu söylemek istemiştim. Geçiyorum bunu da şimdi. Bu video biraz şey videosu olacak. Hani ilk video yapmıştım ya, enneagram nedir, ne değildir, nerede kullanırız, neden kullanırız vesaire gibi. Bu biraz daha ikinci seviye olacak. Ne yaptık? İşte enneagram nedir dedik. Tipinizi tespit ettiniz belki. Kendi tipinizi dinlediniz. Şimdi bir üst seviyeye geçtik. Ne kadar mizacımızı tespit etmiş olsak da biz kendimizi bu mizaçlarla tanımlayamayız. Neden? Şimdi biz bu dünyaya düşerken düşmek deyimini kullanıyorum ama belki yanlış bilmiyorum. Birlikten, yani ruhsal özden, dualitenin, yani zıtlığın içerisine düştük. Dünya eşittir dualite. Ne var bu dualitenin içinde? Kadın, erkek, iyi, kötü, aydınlık, karanlık, doğru, yanlış, ateş, su falan filan. Bizim amacımız ne? Bu dünyada ruhsal özümüzü tekamül ettirip tekrar o öze, birliğe ulaşabilmek. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi bu dünyaya düşerken ruhsal özümüz psikolojik benlik kılıfını giydi. O da beden kılıfını giydi. Bu ne demek oluyor? Beden yani bilen, psikolojik benlik, mizaçlar buradadır. Dolayısıyla arzu ve korkular da buradadır. Arzu ve korkular mizaçlardan doğarlar.
Çünkü mesela 4 neyden korkar? Herkes gibi olmaktan. Neyi ister? Özgün olmak, kendini bulmak, bir şeyleri anlamlandırmak. Ya da 2 neyden korkar? Sevilmemekten. Ne ister? Sevilmek ve ihtiyaç duyulan biri olmak. 3 neyden korkar? Başarısız olmaktan. Ne ister? Başarıp yıldız gibi parlamak vesaire vesaire. Arzu ve korkularımız temelde mizaçlarımızdan doğarlar o yüzden. Bu nerededir? Psikolojik benliktedir. Bildiğini bilen dedik buraya da. Bir üstü neresi? Bir içi. Ruhsal öz, yani bildiğini bildiğini bilen. Aslında burada şehadet etmek, tanık olmak, gözlemci olabilmekten bahsediliyor. Şimdi bilen nasıl diyebiliriz işte? Bu bir telefon. Ben bunun telefon olduğunu biliyorum. Değil mi? Ben bunun telefon olduğunu biliyorum. Beden. Robot beyin mi denir artık, ne denir? Bunu biliyor yani otomatik olarak. Psikolojik benlikte bunu bildiğini biliyorsun. Evet, bu telefon, bunu biliyorum. Bunun telefon olduğunu bildiğimi biliyorum. Yani biri bana sorsa bunun ne olduğunu söyleyebilir misin? Evet, bunun ne olduğunu bildiğimi biliyorum çünkü. Ruhsal özde de şu var. Bildiğimi bildiğimi biliyorum. Bence burada bir durdurun. Bunu idrak etmeye çalışın. Düşünün üstüne. Şimdi düşündüğünüzü farz ediyorum. İşte oradan bakabildiğin zaman tam bir gözlemci haliyle ruhsal özün gözlerinden bakıyorsun. Bana şey gibi böyle geliyor. Yaratıcının, Tanrı'nın eteklerinin ardından hayata bakmak gibi geliyor. Öyle bir şey imajine ettim kafamda. Burası bütün duygulardan bağımsız olduğumuz noktadır. Hayata buradan bakmak çok önemlidir. Çünkü olduğumuzu zannettiğimiz zamanlarda oradan, olduğumuz yerden düşebiliriz. Bazen aydınlanabilir, ışığı görebilir. Orada bir müddet kalabilir ama tekrar düşebiliriz o duyguların ve karmaşanın içerisine. O yüzden zaten dinlerde sürekli bir ibadet hali söz konusudur. İşte 5 vakit namaz gibi. Çünkü insan nisyandır, unutandır. Unutuyoruz ve düşüyoruz o olduğumuz yerden. Zaten asla oldum demeyeceksin. Oldum dediğin gibi düşüyorsun. Olduğunu düşündüğün zaman düşüyorsun zaten yani. O yüzden kendimize bunu sürekli namazla, meditasyonla, artık dini inancımız neyse ya da hepsini de yapabilirsin. Hatırlatmamız gerekiyor. Neden? Çünkü öldüğün zaman götüreceğin şey yaşadıklarının bilgisi ya da yani herhangi bir bilgi götürmüyorsun. Götürdüğün şey halin oluyor. Yani ben pişmanlıkla öldüysem o an götüreceğim şey pişmanlık hali oluyor. Ve bir pişmanlık simülasyonunun içine düştüğümü düşünün. O benim cehennemim oluyor. Ben sonsuza dek, yani o şey bitene kadar, onun da bir süresi var. Yüzyıllar, bin yıllar boyunca belki de bu hayatta pişmanlık halinde hissettiğim o ruh hali neyse o şeyi yaşıyorum. Sadece o hali yaşıyorsun. Herhangi bir bilgi yok ortada. Cehennem tam bir cehennem bu. Hiç bitmiyor, düşünsene yani. Hani bitiyor ama çok uzun bir süre bunu yaşıyorsun yani. Dolayısıyla yapmamız gereken nedir? Mizaçlar beyindedir arkadaşlar. Bedendedir. Öyle düşünün. Gittiğin zaman bilgiyi götürmüyorsun çünkü. Ama mizacın bilgisi bedende. Bir kod gibi düşün. İsmail Hoca'nın dediği gibi işletim sistemi. Beynin işletim sistemidir mizaçlar. Bizim bunu aldığımız bilgilerle, şu an ben de size bir bilgi aktarıyorum.
Halimize dönüştürmemiz gerekiyor. Hayata geçirmemiz, uygulamamız, hatırlamamız gerekiyor. Bunu hale dönüştürdüğün zaman, yani sen işte yalan söylemenin kötü bir şey olduğunu düşünüyor olabilirsin, biliyor olabilirsin ama yalan söylüyorsundur. Sen bunu haline dönüştürmemişsindir. Hiçbir değeri yok bunun. Senin bunu haline dönüştürmen gerekiyor. Sonra istersen o bilgiyi çöpe at, istersen unut. Önemli değil. Haline dönüştürdüğün sürece okeydir. Belki bu hayata, belki başka bir aleme, neye inanırsanız inanın, bir yerlere tekrar tekrar tekamül edebilmek için geliyoruz arkadaşlar. The Good Place'i izlemenizi tavsiye ederim. Bu dizide şey vardı. Spoiler olacak belki ama söyleyeceğim. Ölüm, ölmek, yaşam, ölümden sonra hayat, bu sistemleri tekrar kurguluyorlar. Ve diyorlar ki insanlar olana kadar, tekamül edene kadar bu dünyaya tekrar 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 gelsinler. Ama o tecrübe ettikleri, o tekamül ettirdikleri, mesela yalan söylememeyi öğrenmiş önceki hayatında. O yönünü tekamül ettirmiş. Sonraki hayatında o anıların hiçbirini hatırlamayacak, o bilgilerin hiçbirini hatırlamayacak. Ama bu böyle içinde bir iç sesi olarak kalacak. Yani yalan söyleyeceği zaman bir iç sesi ona şey diyecek. Bu kötü bir şey ya, bunu yapma. Bu bir hal olarak kalacak kişide ve o kişi yalan söylemeyecek bir sonraki hayatında. Ama başka bir yönünü hırsızlık yapıyordur mesela. Önceki hayatında tekamül ettirememiştir. Bu hayatında onu tekamül ettirmek için bu hayata gelmiştir gibi düşünün. O yüzden iç sesinizi de dinleyin. Bazı şeyleri, bazı yönlerimizi tekamül ettirdik belki. Bu hayata tekrar geldik çünkü tekamül ettireceğimiz başka yönlerimiz var. Ne dedik? Mizaçlar psikolojik benlikte dedik. Ve biz bunu dönüştürmezsek eğer, öldüğümüz an hangi halin içindeysek, 4 sen ve hayatı anlamlandıramayarak öldüysen o anlamsızlığın içine düşüyorsun ve o senin cehennemin oluyor. Ruhsal öze yapıştığını düşün yani. Burada bir şey var. Bunu arındırıp buraya çıkman, burada ölmen ve cenneti yaşaman gerekirken hayata buradan bakmaya devam ettiğin için bu buna yapışıyor ve sen bununla, bu halle birlikte gidiyorsun. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani farklı şekillerde şu an anlatmaya çalışıyorum. Birkaç kez aynı şeyi tekrar ettiğimin farkındayım ama. Ve şu da var yani, hani sen uzun süre şuradan bakmış olabilirsin hayata ama öldüğün anda böyle buralara düştüysen yine götürüyorsun o hali. O yüzden hep uyanık olmak gerekiyor. Hep farkında, her an ölecek gibi davranmak gerekiyor. Bu demek değil ki dünyayı boşla, dünyadan uzaklaş, dünyayla işin olmasın demek değil. Hani bir laf var ya, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecek gibi ahiret için çalış. Aynen öyle. Özün gözlerinden bak ama dünyayı da sev. Dünyada da ol. Dünya bizim için bir nimettir, lütuftur. Hediyedir dünya bizim için. Ya sen ne diyorsun, ben neler yaşıyorum biliyor musun bu dünyada, nasıl bir hediye olabilir bu dünya bana diyorsan bununla ilgili de başka bir videoda konuşabiliriz. Belki şu anda oraya girmeyeceğim ama çünkü konu çok dağılacak. Sonuç itibariyle söylemek istediğim şey, biz duygularımız değiliz. Kendimizi bu duygularla tanımlamamalıyız. Duygular bu dünyada hissetmemiz için kendimizi Bir tattır, lezzettir. Bu dünyaya köklenebilmemiz için, bu dünyada var hissedebilmemiz için bizim kullandığımız hallerdir. Ama bunlara yapışmamalıyız. Yani bunlar kaka değildir. <laughs> Ama bunlara yapışmamalı. Kendimizi bunlar zannetmemeliyiz. Bir videoda buna benzer bir şey anlatmıştım. Bir deneyden bahsetmiştim. Buraya bir yere eklerim. Şimdi de bahsedeyim hatta. Yine de o deneyi de açıklamaya eklerim bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Bir masada oturuyorlar. Buraya bir şey koyuyorlar. Tahta bir şey koyuyorlar. Kişi tahtanın arkasından ve önünden böyle ellerini koyuyor. Şurada tahta var ama bu tarafı görmüyor. Buradaki elini görmüyor yani. Üstünü örtüyorlar. Buraya elini koyuyor. Buraya da yapay bir sol el koyuyorlar. Yani şurada iki tane el görüyor kişi. Sonra bu ele ve onun görmediği kendi eline aynı anda aynı hareketle böyle bir tüy sürüyorlar şöyle. Kadının beyni ne diyor orada otomatik olarak? Diyor ki ha, bu sağ el, bu da sol el. Evet, parmaklar doğru. Tüy sürüyorlar. Biz bunu hissediyoruz. O zaman bu bizim elimiz diyor. Beyin buna alıştıktan sonra yapay ele bıçak saplıyorlar ve kadın o acıyı hissederek kendi elini çekiyor. Bu ne demek oluyor? Beyin aptal arkadaşlar. Yani beyin aptal demeyeyim ama bir bilgisayar gibi çalışıyor. Yani görüyor, işliyor, noktayı koyuyor. Bu kadar. Bu buradaysa ve tüyü hissediyorsak tamam, bu bizim elimiz. Bitti. Beyni kandırmak çok kolay o yüzden. Beynimizle her şeyi kendimize yaptırabiliriz. Ya da hayatımıza çekebiliriz istediğimiz şeyleri. Şimdi beyin ne yaptı? Kendini bu elle özdeşleştirdi değil mi? Biz de duygularımızı, duygular bu bedenin içinde olduğu için işte ne yapıyoruz? Aynaya bakıyoruz. Ha, bu benim. Evet tamam, ben böyle duyguları hissediyorum. Aa, o zaman bunlar benim duygularım olmalı. O zaman bu bana ait bir şey. O zaman ben bu duyguyum diyor beynimiz. Bizim bu noktada beynimizi eğitmemiz gerekiyor. Ve ruhsal özün gözlerinden bakabildiğimiz sürece bu eğitimi beynimize verebiliyoruz. Ama sürekli dediğim gibi uyanık olmak, kendimize bunu hatırlatmak, sürekli farkındalık halinde olmak gerekiyor ki bunu unutup aşağılara tekrar düşmeyelim. Yani varacağımız sonuç, tekrar ediyorum. Biz psikolojik benliğimiz değiliz. Biz mizaçlarımız değiliz. Dolayısıyla sevgili 4, hayatta bir anlam bulamadığın zaman kendini bu dünyada değil gibi hissediyorsun. Hayata köklenemiyorsun. Hayata köklenemediğin zaman kendini bu dünyada hissedebilmek için sana olumlu olumsuz duygular yaşatacak, seni üzecek, seni kıracak, öfkelendirecek, havaya uçuracak olayları hayatına çekiyorsun ki bu dünyaya köklenebilesin, kendini bu hayatta hissedebilesin. Çünkü ne dedik? Duygular bizi hayatta hissettiren, dünyada hissettiren hallerdir. Fark etmeni istediğim şey ne? Sen bu duygu değilsin. Dolayısıyla kendini özel hissetmemek, hayatı anlamlı bulmamak sana ait bir duygu değil. Bu senin ikamet ettiğin bedende bulunan psikolojik benliğinin bir hali. Bunu tadında yaşa ama buna yapışma.
Kendini bununla tanımlama. Sevgili 2, birileri seni sevmediği zaman kendini değersiz hissedebilirsin. Birileri seninle konuşmadığı zaman kendini çöl yerinde gibi hissedebilirsin. Hayata buradan baktığın sürece bu olayın sana neyi göstermek istediğini gör, hediyeni al. Sana vermek istediği hediye neyse, hayat bizimle konuşuyor çünkü ve bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Yaşadığımız olaylarla. Neyi anlaman gerekiyorsa onu al ama burada kalma, buraya yapışma. Sen bu değilsin. Bu duygu sana ait değil. Hemen yukarı çık. Hemen ruhsal özün gözlerinden bakmaya başla. Gözlemci ol. Sadece izle. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü hani şu değil olay. Hani tamam enneagramı öğrendim, ha bitti. Ya bazıları şöyle yapıyor hatta, böyle çiftler falan yapıyorlar özellikle birbirlerine işte. Bak ben ikiymişim, bana buna göre davran artık. Ben böyleyim çünkü ben ikiyim. Ya da ben sekizim, o yüzden böyle davranıyorum. Beni anla çünkü ben sekizim. Hayır. Bir kere mutlu bir birliktelik ve doğru bir iletişim kurabilmek istiyorsanız bir insanla ortada buluşacaksınız. Bu çok ayrı bir konu zaten. Biraz sen geleceksin, biraz o gelecek. Biraz fedakarlık gerekiyor ama iki taraflı fedakarlık gerekiyor. Daha sonrasında da şunu demek gerekiyor. Ben buyum, beni anla değil. Ben bu bedendeki, psikolojik benliğimdeki mizacı tanıdım. Demek ki bunları bu, bu, bu yüzden yapıyormuşum. Ve buralarda gezindiğim zaman hayattan tat alabilmek için buralarda gezmek gerekiyor çünkü bazen. Ya da istemeden buraya gelebiliyoruz. Ya da isteyerek de gelebiliriz. Ama burada yaşayabileceğimiz halleri, sebepleri, potansiyel riskleri tanımalıyız ki, yani kullanım kılavuzunu okumalıyız ki mizacımızın, onu doğru yönetebilelim. Sonra da tamam, buradan faydamı aldım dozunda ve kendi kontrolümde. Bu beni kontrol etmeyecek, ben bunu kontrol edeceğim. Ve tekrar ruhsal öze çıktım. Buradan bakmaya devam edebilirim hayata. Buna yapışmadan, kendimi bu zannetmeden. İnsan çok doğru kullanılması gereken bir canlı. İnsan bedeni çok doğru kullanılması gereken bir araçtır. Dolayısıyla bedenimizi doğru kullanmayı çok iyi öğrenmeliyiz. Yani öyle hay be ya falan diye yaşarsan işin çok zor. Biraz kendini kurcalayacaksın. Biraz ben neyim, beynim nasıl bir şey, nasıl çalışıyor, ne yapmam gerekiyor? Bunu okumayı öğrenmemiz gerekiyor. Doğru okumayı öğrenmemiz gerekiyor. Sadece okumak da yetmez. Doğru okuyabilmek gerekir. Bu arada şöyle de bir şey var. Bu dünyaya düştüğümüzde, yine düşmeyi ne kadar çok kullandım. Şunun üstünden anlatayım mı? <laughs> Tahta gibi buradan anlatayım mı? Bu arada bunun anlamı, belki bununla da ilgili soru gelir, bilmiyorum. Gelmeden söylüyorum. Merkezde kaz var. Kaz şamanizmde, eski Türklerde kutsal sayılan bir hayvan. Tanrı'yla bağlantısı olduğu düşünülen bir hayvan olduğu için büyük bir önem taşıyor. Ortada olmasının sebebi de aslında merkezde olmamız gerektiği. Şimdi bu konuya değineceğim. Biz bu dünyaya düştüğümüz zaman işte 1, 2, 3, 4, 9'a kadar gidiyor. Görüyor musunuz şu an bilmiyorum ama Hepimiz bir yere gidiyoruz. İşte birimiz birin işine, birimiz 9'a, birimiz 8'e, birimiz bir yere. Hepimiz bir yere düşüyoruz. Ben 4'e gitmişim. Ve aslında burada şu oluyor. Her birimiz burada aslında temel arayışlarımızı aramaya başlıyoruz. 9 mizaç ve temel arayışları var demiştik. 1. Tanrı'nın mutlak doğruluğunu ifade ediyor. 2. Tanrı'nın mutlak sevgisini ifade ediyor. 3. Tanrı'nın mutlak hayran olmasılığını ifade ediyor. 4. Tanrı'nın mutlak derinliğini. 5. Tanrı'nın mutlak bilgisini ve yetkinliğini. 6. Tanrı'nın mutlak netliğini, kesinliğini, otoritesini. 7. Tanrı'nın mutlak neşesini, yeniliğini, keyfini, güzelliğini. 8. Tanrı'nın mutlak gücünü. 9. Tanrı'nın mutlak dengesini ifade ediyor. Biz bu dünyaya düştüğümüzde her birimiz bir melaikesine gidiyoruz. Dolayısıyla 4, Tanrı'nın mutlak anlamını ve derinliğini arıyor. Aslında Tanrı'yı arıyor. Aslında o bütünü arıyor. Özü arıyor. Ama bunu bilmediği için kendini, bedenini, benliğini doğru kullanmayı, doğru okumayı bilmediği için bunu içinin içinin içinde aramak yerine, yani ruhsal özünde aramak yerine, kendinde aramak yerine nerede arıyor? Dünyada arıyor. Dünyada o mutlak anlamı bulmaya çalışıyor, bulamıyor. Hayatın kullanma kılavuzunu, bedenimin kullanma kılavuzunu okumadığım, bilmediğim için içimde derinlerde aramak yerine nerede arıyorum? Bir film izlerken anlam ve derinlik arıyorum. Kitap okurken anlam ve derinlik arıyorum. Bir insanla sohbet ederken yüzeysel bir insansa üf bu neymiş diyorum. Ve asla bulamıyorum o sonsuz mükemmel anlam ve derinliği. Yakalayamıyorum. Çünkü yanlış yerde arıyorum. Ama bunu bildiğimiz zaman da o kişilere kızmıyoruz. 8'lere. Hakimiyet kurmak istiyor, üstümde sürekli baskı yapıyor falan diye düşünüyoruz ya. O kişi aslında orada Tanrı'yı arıyor. Farkında değil. O da farkında değil bak. Kızma ona. Tanrı'nın mutlak gücünü arıyor. Yani aslında orada Tanrı'yı arıyor. Neyi aradığının bile farkında olmadığı için bunu dünyada arıyor. O yüzden birileri üstünde hakimiyet kurmaya çalışıyor ki kendini bu dünyada var hissetsin. İçinde Tanrı'yla buluşabildiğini hissetsin. Çünkü o noktalarda kendimizi dünyada hissediyoruz.
Hop, videoyu durdurdum çünkü bir şeyler daha eklemek istedim. Tam bu noktada aslında çok büyük bir dengesizlik olduğunu göreceksiniz. Aslında tüm mizaçlar bünyemizde barınıyor ama bir tanesi dominant mizacımız demiştik. Bizim orada kalarak onu aramaya devam etmemiz gerekmiyor. Bizim tam aksine merkeze gelmemiz, bir kadar doğru, iki kadar sevgi dolu, üç kadar başarılı falan filan olmamız <laughs> gerekiyor. Yani bu 9'a kadar uzatmayacağım. Ama dengeye gelmemiz ve merkezde olmamız gerekiyor. Tek bir mizaca saplandık ve dengeyi bozduk ya, bizim oradan çekilerek merkeze, dengeye gelmemiz gerekiyor. Zaten ruhsal özün gözlerinden baktığımızda da bütün bu duygulardan bağımsız olduğumuz için tam bir denge halinde oluyoruz.
Bunun farkında olarak hareket etmenizi ve mizacınızı doğru yönetmenizi temenni ediyorum. Benim bugünlük söylemek istediklerim Bu kadar sevgili izleyen. Dinlediğin için teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım sohbet ederken. Umarım sen de keyif almışsındır. Aklına takılan ya da sana gelen bir ilham ya da benimle paylaşmak istediğim bir şey ya da diğer yorum atan arkadaşlarla olursa lütfen yorumlara yaz. Ben böyle uzun uzun konuşuyorum biliyorsunuz. Tekrar güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten çok motive ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.